Yine oldukça popüler ürünlerden gelin tarafsız bir şekilde beraber inceleyelim. İçeriği oldukça sade, hatta içinde tam olarak yedi madde var. Centella özütü tek etkin maddemiz. Peki Centella ne işe yarar? Onarıcı, yatıştırıcı, inflamasyon giderici ve hatta leke karşıtı etkisi bile vardır. Bu yüzden atopik dermatit, ciltte yanma batma hissiyatı, akne sonrası onarım ihtiyacı ve akne gibi durumlarda rutine dahil edilebilir. Peki ürünün kıvamı ve hissi nasıl? Kıvamı neredeyse yok denecek kadar akışkan. Nem hissi zayıf ama serinlik hissi oldukça yeterli. Karakteristik bir kokusu olmayan, oldukça hafif, suya benzer bir yapıya sahip. Etkin madde oranını internet üzerinden herhangi bir yerde göremedim. Ancak kutunun üzerinde otuz bin P P M yazıyor. Bu da yüzde üç demek oluyor. Peki bu oran bu etkiler için yeterli mi? iki bin yirmide yayınlanan bir makalede sıçanlar üzerinde yapılan deneylerle yüzde üç ile de belirli bir sonuç alınmış. Peki kimler kullansın? Hangi cilt bu ürünü kullandığında memnun kalır? Nem açığı yüksek bir ciltse çok ona uygun bir ürün değil. Nem bazlı başka bir Centella ürününü tercih edebilir. Ama eğer yağlı, akneye meyilli ve akneli bir cildiniz varsa rutinlerinizde kesin asit vardır. Ve bu grupta olup nemlendirmek bana ağır geliyor diyenlerdenseniz bu ürün sizin gibi cilt tipleri için onarım açısından dengeleyici bir tercih olacaktır. Siz bu ürünü denediniz mi? Deneyimlerinizi yorumlarda konuşabiliriz. Ben henüz yeni başladım sayılır. Öyle.